Şimdi önce şimdi Galatasaray, şunu söyleyeyim, 11'i patlıyor.
Başlayalım.
Zaten Galatasaray'ın 11'i 3 aşağı 5 yukarı herkesin bildiği bir 11.
Olsun, yine de sen söyle, grafiği de verelim.
Versin arkadaşlarımız grafiği, hazırladılar zaten. Ben Galatasaray Lemina'yı ve Osimhen'i Saint-Gilloise maçına yetiştirmek için çok büyük gayret sarf etti. Ama bendeki bilgi yarın sahada olmayacakları yönünde.
Kadroda
Abi Lemina çok sürpriz ya.
Kadroda olup olmayacağı da bence şu anda bir belirsizlik var. Yani ihtimalleri bende var. 70'e 30 görüyorum. Olma ihtimallerini de düşük görüyorum yani ikisinin de.
ha, olmama ihtimali 70 ikisinin de kadro.
İkisinin de olmama ihtimali %70. Yani geniş kadroda da Osimhen'in de Lemina'nın da olmama ihtimali daha yüksek diyeyim. Ama buna yarın
Peki hemen akabinde akla gelen ikinci soru, Fenerbahçe maçında olma ihtimali.
olma ihtimalleri de 70'e 30. Tam tersi. Yani Osimhen'in ve Lemina'nın Fenerbahçe maçı geniş kadrosunda olma ihtimalleri %70.
Ben bir arkadaşımla konuştum. Bana ikisinde birden olma ihtimalleri yok demişti. Yani hani mesela Gilloise maçında oynarsa Fenerbahçe oynamaz gibiydi.
Fenerbahçe maçında mı?
Yani bir haftada iki maçı çıkaracak, 5 günde iki maçı çıkaracak durumları yokmuş ikisinin de. Benim anladığım o zaman Fenerbahçe maçında oynarlar.
Ama gün geçtikçe oynama olasılığı artar.
Artar. Yani yarın oynamadıkları için.
Ben
Bence o riski de göze almıyorlar biraz. Biraz bence Saint-Gilloise yani
Bu kadronun yetebileceğini mi düşünüyorsun?
burada yani Sara ve İlkay ile Sara Icardi ile geçeriz Saint-Gilloise'ı düşüncesi daha hakim. Ya bir taraftan tabii hafta sonunda oynanacak derbi var. Çok fazla sakatlık var. Bunların hepsi kendi içinde değerlendiriliyor. Çok ayrıntısını da bilmek mümkün değil ama benim yarın sabah Osimhen ve Lemina'nın kadroda olup olmayacağına karar verecekler. Ama oranın düşük olduğunu ben en azından kendi adıma söyleyebilirim.
Zaten bakınca ideal 11'den 3 sakat. Sengo'yu da koyarsak yani ideal 11'den
Koyarsan evet. 3 oyuncu.
teknik açılım yapar mısınız peki?
3 oyuncunun olmalı.
Yani şimdi Torreira Sara ikilisi yumuşak kalır mı? İlkay orta saha.
Onlar uzun süre öyle oynadılar.
Abi şöyle söyleyeyim.
Lemina gelene kadar öyleydi.
Galatasaray ikinci şampiyonluğunu Torreira, Sara, Mertens, Icardi ile oldu.
Tabii. İlkay'ın yerinde Mertens'i düşün. Seten. Sara Torreira'ydı Mertens'in arkası.
Tamam da şu anki tamam kağıt üzerinde okey de
Zaten bir tarafta Barış Alper, öbür tarafta da
Yunus vardı.
Sara şu anki Sara'ya bakarak.
Yunus yoktu da galiba. Yunus mu vardı?
Yunus vardı ya.
İkinci şampiyonlukta Yunus yoktu galiba.
Yunus Adana Demirspor'da değil miydi abi?
Düşünüyorum.
Salah'ı oynuyordu galiba ya. Bir tarafta Barış, bir tarafta Salah'ı oynuyordu galiba.
Yok. Yunus var ikisinde.
İkinci şampiyonluk ilkte mi yok?
İlk de yok Yunus.
Tamam, ikinci de var o zaman.
İlk de yok.
Olabilir. Yani sen şimdi yarın yani önemli eksik tabii ki Osimhen ve Lemina'nın, Singo'nun bu üç oyuncunun 3 ilk 11 oyuncusu. Yani Liverpool maçına Galatasaray bu 3 oyuncuyla çıktı. Singo, Lemina ve Osimhen vardı. Kim yoktu? Icardi yoktu.
Galiba Sara yoktu.
Sara yoktu işte. Bir de Sallai yok.
Öbürü de Salay yoktu.
Yedekte kimler var Haluk? Yani 12-13. Adamlar kimler?
Abi şu anda işte bence orası sorun şu anda.
Elimizde ne var yani şu an?
Yani ilk 11
Yani şeyler cezalı olmayan ve sakat olmayan kim kaldı yani? Sağlam olarak oyuncu.
abi zaten 3 tane çıktığın zaman problem <laughs> yaşıyorsun zaten.
Yok. Ne olacak şimdi ben onu tam...
İşte o problem. Yani yedek kulübesi şu anda Galatasaray'ı bence zorlayacak iş. Yani 12. 13. 14. oyuncular Galatasaray'ı zorlayacak.
Yani aday adayı hiç kimse.
Yani çünkü Kaan Ayhan zaten rotasyon oyuncusu. Onun bir sakatlığı var. Yani rotasyondan kastım şu. Yedek kulübesinden girip Okan Hoca'nın tercih ettiği oyunculardan bir tanesi. Bir diğeri Yunus. Yani ilk 11 oynamasa da yedek kulübesinde bir silah olarak hep elini güçlendiren oyuncu. Icardi, sonradan oyuna giren Sara, sonradan oyuna giren oyuncular. Şimdi sonradan oyuna girecek 3 oyuncu Galatasaray'ın ilk 11'inde. Böyle olunca ilk sakatlar da eklenince yedekte problem yaşayacak.
Galatasaray yani fizikman çok diri ve gollerini maçın sonuna da doğru atabilen, çok koşan, topu rakibe verip %35 topa sahip olan bir rakibe karşı, duran topta çok mahir bir rakibe karşı 11 kişiyle oynayacak yani aslında.
Yani şu anda 12.
Zor.
adam Ahmet Kutucu gibi duruyor ben düşünüyorum da.
Ki Ahmet, mesela onu merak ediyorum. Ahmet Kutucu var. Başka kim var? Mesela Ahmet Kutucu dışında
Abi işte çok az var.
Mesela Yusuf Demir var.
kalmadı ya, kimse yok.
Yani biliyorum artık
Yusuf Demir'i falan ben sanmıyorum.
Yusuf Demir artık.
haritadan çıktı da Kazımcan'ı yazamıyorsun.
Ya Arda yazamıyorsun. Arda Günyay var. Yani abi sıkıntılı yakalandı Galatasaray zaten.
Arda var. Evet, evet. 12. adam yok gibi yani.
Ya zaten Murat, Galatasaray'ın zaten ilk 11 ile yedek kulübesi arasında zaten bir uçurum vardı.
Varken bile böyle olmuyor.
Bir de sakatlıklar eklendi. Şimdi Osimhen, Lemina geniş kadroda olmazsa, yani olsa da faydalanamayacaksan olmasının da manası yok. Hani
Evet. Bence de.
Kaan Ayhan olacak mı olmayacak mı?
Abi bir de daha büyük sakatlığa sebep olacaksa da o riski almaman lazım abi yani.
Yunus hani var. Biraz zor. Galatasaray'ı zor bir gece bekliyor yarın.
Yani Arda
Okan Hoca'yı zor bir gece bekliyor. Yani elinde alternatifsiz bir
kesinlikle.
Bir de sakatlığa,
kadro var.
Yani
ekstra sakatlığa hiç tahammülü olmayan bir gece.
başka bir şey daha söyleyeyim. Icardi ve İlkay'ın 90 dakika
Icardi hadi daha önce oynadı da İlkay şimdi daha yeni döndü.
fizik kondisyon tabii.
Yarım saatten sonra Gençler Birliği maçında bile son 15-20 dakika hafif zorlanır bir pozisyonu.
Oraya koyacak kimse yok değil mi o rotasyonda?
Yok.
Abi çok kötü ya. Gerçekten kötü.
Yani bence yani şimdi tabii ki Osimhen, Lemina çok önemli ama en az onlar kadar Sengo da önemli.
Ölüp ölüp dirileceğiz yani.
Çünkü bir Sengo'n olsa Şalay sana nefis bir 12. adam.
Evet.
Koy ileride her yerde sorunu çözsün.
Her bölge için 12. adam.
Yani seveni sevmeyeni var ama her yerde oynatıyorsun yani.
Gerçi şimdi de 12. adam yani aslında. Bugün de öyle yani yarın.
İşte sağ bek oynat, sağ açık oynat, sol açık oynat, forvet arkası oynat.
Ya çok zorlanırsan hani üçlüye dönüp bir takım formüller üretebilirsin.
Evet, yani Ardalı bir üçlü yapıp.
Tabii o da olabilir. Şimdi bilmiyoruz tabii. Okan Hoca'nın mutlaka bir planı vardır abi. Yani şimdi bizim burada Okan Hoca'ya akıl verecek durumda değiliz.
Galatasaray'ın Okan Hoca kafasında bütün şimdi sizin sorduğunuz bütün soruların yanıtı aslında Okan Hoca'da var.
Tabii.
Kadroyu yazdı, yedekleri koydu. Kimlere, hangi oyuncularla oyuna müdahale edebileceğine baktı. Belki 4-2-3-1'de müdahale edemem de belki üçlüye dönerim, başka bir formül üretirim dedi.
Kaç kişiyiz diye baktı önce.
Icardi yorulursa Barış'ı oraya atarım, belki onu koştururum dedi. Skoru alırsam başka bir şey olur, almazsam başka bir şey olur.
Abi sağ bek yok, sol bek yok ya.
O bir sürü şey düşünmüş olabilir.
Yani sol bek alternatifi olsa Salah'ı öne atarsın filan diyeceğim. Hiçbir şey, hiç kimsenin alternatifi yok. Bir tek Uğurcan'ın alternatifi Günay'mış. Onu gördük, o kadar. Onun dışında stoper hiçbir...
Hatırlar mısınız? Bir 2008 Avrupa Şampiyonası'ydı galiba. 2008 Avrupa Şampiyonası Fatih Hoca ile. Almanya ile yarı final oynamıştık. Acayip bir evet yani evet acayip eksik bir takım vardı.
Uğur Bora filan oynamıştı, evet. Uğur Bora filan oynamıştı. Kimse kalmamıştı.
Hatta Tolga Zengin'di galiba yedek kalecimiz. Tolga Zengin santrafor mu oynasa acaba falan diye konuşuluyordu. O kadar çaresiz bir takımdık. Yarı finalde Almanya ile oynamıştık yanlış hatırlamıyorum.
Okan Hoca filan ne dedi abi?
1-0 yenildik galiba. Ya 3-2 yenildik pardon. 2-2 yaptık, 3-2 yenildik.
Evet. Semih'in gol attığı, Sabri'nin asist yaptığı falan.
Evet, hayır 2-2'ye getirdik maçı, 3-2 kaybettik.
Hatta orada da Colin Kazım çok acayip bir top kaybetti, öyle kaybettik filan maçı, bir tuhaf.
Evet. 3-2 kaybettik.
Yusuf Demir galiba kadroda olacakmış.
Ya olur tabii
Sonra
Yusuf Demir, Arda filan adam yok zaten.
de yani abi Yusuf Demir.
Fernando Torres finalde Almanlara cezayı kesmişti.
Aynen. Yani öyle bir gün Galatasaray için zor bir gün ama abi şöyle bir şey. Sen zaten büyüklüğün böyle günlerde belli oluyor Murat. Sen büyük bir takımsan, büyük takım böyle günlerde büyüklüğünü gösteriyor.
Ama kuşkusuz şu var, Seten de hatırlayacaktır, sezon başında biz sana birazcık böyle kuşkuyla bakmıştık. Hani yedek konusu, transfer lazım, oyuncu lazım.
Her zaman kuşkuyla bakıyoruz.
Şu anda net ortaya çıkıyor. Yani sezonun ortasına bu kadar kritik, evet ama oluyor işte, futbol bu.
Ama 7 sakat var baba ya.
Kritik viraja geldiğin zaman 12. adamın, çok özür diliyorum Ahmet'ten, yani şu andaki konjonktür yüzünden bunu söylüyorum. 12. adamın Ahmet Kutucu oluyorsa o zaman planlamada biraz problem var demektir yani.
Abi bu arada şimdi abi listeye bakıyorum, işin içinden çıkamıyorum ha bu arada.
Murat, ben son
Nasıl?
Bak Metehan Baltacı kaç kişi var abi?
maçın yok Metehan Baltacı yok. Son maçın yedek kulübesini söylüyorum.
Tamam.
Evet.
Uğurcan Çakır'ın yerine Günay'ı koyduk.
Tamam, Günay.
Batuhan Şen diğer kaleci.
Evet.
Icardi 11 oynuyor.
Geçtik.
İlkay Gündoğan içeride olacak.
11 oynuyor.
Ahmet Kutucu, Yusuf Demir, Gökdeniz Gürbüz, Furkan Koçak, Çağrı Balta, Arda Ünyay.
Evet. Tamam işte.
Abi ben Şampiyonlar Ligi listesi var elimde.
Oynayanlara bakıyorum.
Şampiyonlar Ligi listesini sayıyorum. Şimdi hani Metehan Baltacı orada olduğu için söylüyorum. Yok, oynayamıyor. Şimdi Jakobs var, Sanchez anladık, Salah'ı var.
Eren yok.
Bak Sane filan. Yunus Akgün yok.
O da yok.
Batuhan Şen var.
O da
Olabiliyorsa.
Kaleci yedek.
kaleci işte.
Tamam. Eren Elmalı zaten yok. Berkan Kutlu yok. Günay Güvenç. İlkay. Ahmet Kutucu. Ahmet Kutucu'yu al kenara. Kaan yok. Yusuf Demir var kullanabileceğin.
Evet, söyledim size işte
2.
Baktın mı? Hani Torreira, Abdülkerim, Osimhen'i
2-2 o.
Onlar oynuyor.
alamıyorsun. Osimhen yok.
Osimhen yok.
Barış Alper var. Sengo yok. Arda. Arda'yı koyabilirsin. 3 kişi var.
Tamam işte 3 kişi saydım size yani.
Sahada 3 kişi abi.
Abi diğerleri de genç takım olacak. Geçen senenin arkadaşlarımızdan rica edelim. Orada 4-1 kaybettiği, 4-1 mi kaybetmişti? 5-1 mi AZ Alkmaar'a oradaki maçta? 4-1'di galiba.
4 galiba. 4.
O maçın yedek kulübesini ekranlara getirsinler. Galatasaray o gün AZ Alkmaar maçında ne yaşadıysa şimdi bugün de ilk 11'i daha güçlü bu arada bugün.
Yaşayabilir.
<laughs> Yani o zaman ilk 11'i de felaketti. Yani o yedek kulübesine yakın bir yedek kulübesi göreceğiz yarın. Eğer Osimhen ve Lemina kadroda tercih edilmezse.
Dahil olmazsa.
Abi tek şans ne biliyor musun? Şimdi adamların hafta sonunda Anderlecht'le maçları var. Birincisi.
Evet.
Anderlecht'le oynayacakları için birinci ile üçüncü maçı enteresan olabilir.
Galatasaray Fenerbahçe.
Tamam işte yani adamlar da onu düşünüyor olabilirler. Adamların kalan maçlarına baktım mı da hani baksak bir Marsilya ile oynayacaklar galiba. Bir Bayern Münih ile oynuyorlar filan. Bir de Atalanta ile oynuyorlar.
Yani ilk 24'ü bulmaları biraz zor gibi.
Atalanta yani onların 24 hayali kurdukları çok... Bak bu şey olur. Çok iyi niyetli bir pembe tablodan bahsediyorum. Baktım mı çok öyle Şampiyonlar Ligi şeyleri hayali kurduğunu düşünmüyorum. Daha devam etmeleri konusunda. Çünkü hani 4'te bir galibiyette geliyorlar. PSV'ye yendiler galiba. 3 tane mağlubiyetleri var. Şimdi kalan maçlarda da Galatasaray'ın arkası zayıf takımlarla beraber bir kendilerini 24'e atma şansları olsa başka türlü yürürlerdi. Tek ihtimal olabilir. Bir de teknik direktörleri çok şey konuşmuş. Galatasaray çok çok büyük takım falan diye çok cesaret verici konuşmuş. Ona bakıyorum. Yani çok önemsiyorlar. Galatasaray'ın taraftarını çok önemsiyorlar. Galatasaray kulübünü çok önemsiyorlar.
Ya şu bir gerçek. Ben geçtiğimiz yıllarda da buna benzer konu başlıkları açıldığında tekrar etmiştim. Yani her ne kadar kötü gitse de işte Hollanda takımları, Belçika takımları her maç, Avrupa'daki her maçı olabildiğince ciddiye alıyorlar. Bizim gibi değiller yani. Biz koptuğumuz zaman kopuyoruz. Anlatabiliyor muyum? Grupta kalan maçlar zul oluyor vesaire.
Ya bu arada bir puan da çok önemli ha. Galatasaray'ın illa ben galibiyet ve mağlubiyet gibi bakmıyorum. Mesela 0-0'da hani bir puanlık bir sonuç da Galatasaray için iyi olabilir.
Haluk sen katılıyor musun buna? Ben beraberlik kayıp olur.
Ben beraberlik, Galatasaray için mi?
Tabii. Ya bu şartlara rağmen öyle düşünüyorum.
Ben yenileceğine al puanı bir tane galibiyetle 13 olursun.
Yani ilk 11'in
Yürü gidersin.
evet işte o
Veya hiç kötü rüya görmezsin.
Abi şimdi yarın çok alternatifsiz bir 11 ile çıkartıyorsun.
12 olursun ya.
Yani çok ağır bu oyuncuların tamamı 75-80 dakika
12. 13.
Bir alırsan 13 olur diyorum.
minimum.
Bir
Murat,
Ha.
galibiyet de alırsan.
75-80 dakika aşağı yukarı aynı takımda oynamak zorundasın yarın.
Evet kesin.
Yani Gücünün çok iyi, sakatlıksız, Allah korusun biz ya,
Ve Kartsız, sakatsız, yani değişkenlerin lehine olması şartıyla.
şimdi Kaan Ayhan'ı sordum ben. Kaan Ayhan da yok. Yani acaba Kaan Ayhan olur mu?
Kaan Ayhan aynı yerden sakat. Milli takımda
Acaba
Abi ilaç gibi olur.
karga
dedim hani
İlaç gibi olurmuş, orta sahaya da yaparmış, sağ
tulumba çıktı çocuk yani.
şu anda Kaan Ayhan mesela
beke de yaparmış.
Tabii sağ bek al onu, sağ bek oynat.
stoper, sağ bek, stoper, orta saha.
Şalay'ı 12. adam yap mesela.
Yani şimdi senin orta sahanda bir sakatlık olsa, yani İlkay'ı çıkartmak zorunda kalsan Allah korusun, ya da çıkartamadı maçı.
Evet.
Yani 30 dakika, 40 dakika, 50 dakika falan bir, yani hiç alternatifin yok şu an.
Tabii Sara'yı oraya atardın. Kaan'ı orta sahaya alırdın. Tam bir joker ya.
Yani ağırlıklı olarak Galatasaray yarın yedek kadrosunu altyapı oyuncularından
Kuracak gibi.
kuracak gibi görünüyor. İşte o AZ Alkmaar örneğini o yüzden verdim. Arkadaşlar hazırlayabildiler bilmiyorum. O gün de öyleydi. O gün de feci bir yedek kulübesi vardı yani oyuna müdahale. O gün kötüsü.
Bekliyoruz diyor, gelmek üzere.
Yani o yüzden abi şöyle
Bana liste geldi. Sen listeyi atayım sana. Liste var değil mi?
efendim
AZ Alkmaar maçın listesini atayım sana.
evet işte o, yani ben grafik olarak hazırlasın diye arkadaşlar dedim. Yani şurada yedek kulübesi
Geliyor geliyor, çok az.
bu değil ya.
Tuğba yanlış mı atmış?
Bu değil abi. Burada yani başka bir maç bu.
Şimdi geliyor dedi Haluk arkadaşlar yukarıdan. Bu arada mesela Fenerbahçe kadroda bu sene UEFA'nın yaptığı bir uygulama üzerine bir değişiklik yapabildi.
Evet. Yani 2 ay yaşayan şey olursa, sakatlık olursa
Evet. Var mı Haluk? Bu işte.
Evet abi işte bu. Buyurun. Galatasaray'ın son AZ Alkmaar maçındaki yedek kulübesi.
4-1'lik maç işte. AZ Alkmaar maçı.
Oyuna girenlere bak.
Kerem Demirbay, Yusuf Demir, Berat, Metehan.
kadro kimmiş? Kadro da bu kadar kötü şey miydi? Kötü müydü?
Kadroda <laughs> işte hiçbir şey yoktu.
Yok.
Çok eksikti.
Kadroda geliyor şimdi.
Burada da çocuklar beni affetsin ama hiç yok.
Morata oynadı galiba yalnız.
Berat Luş falan oyuna girmiş. Yusuf Demir girmiş. Kerem Demirbay girmiş. Metehan Efe Akman.
Hepsi genç oyuncular işte abi. Yani benzer bir senaryoyla karşı karşıya şu anda Galatasaray. Abi işin kötü yanını biliyor musun? Bak Yusuf Demir burada oyuna girmiş ya 71'de. Şimdi Yusuf Demir o kadar kötü bir Gençler Birliği maçı oynadı ki atamazsın da sahaya.
Evet.
Sahaya da atamazsın yani.
Ya da bir kurtuluş şeyi olur abi.
Abi ilk 11'i de söyleyeyim.
Atar ya Hero'ya Melo.
Kalede Muslera, Cuesta, Abdülkerim, Berkan üçlü savunması. Salahi, Sara, Kaan, Jelert, Mertens, Barış Alper, Morata. Yani kadro da <laughs> feci.
Feci değil de yani.
Feci değil mi? Stoperler Cuesta, Abdülkerim, Berkan oynamış üçlünün solunda. Yani Kaan Ayhan'la Sara oynamış orta sahada.
Cuesta
Torreira yok. Yani Torreira yoksa zaten takımın yarısı yok biliyorsun.
solda şey oynamış.
Solda Jelert oynamış.
Gerrard oynamış. Ya bugünkü yani Saint-Gilloise 11 ile tabii ki kıyas kabul edilmez ama senin kıyaslaman ve örneklemen hakikaten Düşündürücü.
Bugünkü 11'i iyi. Yarınki 11'i. Evet. Kıyas kabul etmez. Ama yedek kulübesi benzer.
Yani
O yüzden şimdi galibiyet, tabii ki hepimiz galibiyeti istiyoruz ama bu maçı kaybetmemek de yani bu senaryoda önemli.
önemli. Seten'in söylediği de önemli. Yani bir puanı da cebe koymak lazım.
Tabii yine de şunu söylüyorum yani Lemina ve Osimhen, şimdi çok iki önemli oyuncudan bahsediyoruz yani Galatasaray'ın bel kemiği iki oyuncudan bahsediyoruz. Yani karar şu anda verilmiş değil. Yedek kulübesi olacaklar mı olmayacaklar mı onu hala bilmiyoruz. Bendeki bilgi olmama ihtimallerinin daha yüksek olduğu yönünde ama şimdi risk efendim abi
Koysan ne zararı var? Oynatmazsın. Yani kafanda oynatmayacağını birisi koyarsın.
ama şöyle şimdi taraftarda da şöyle bir beklenti yaratır demezler mi?
Caydırıcı olur belki.
Oynamayacaksa, sakatsa niye kadroya aldın demezler mi?
Anlar abi yani. Deli mi yani?
Çünkü o bir beklentiye sebep olabilir yani. Oynatmayacaksa, eğer oynayabilecek durumda değillerse almasın abi.
Karşı tarafa bir
En azından biz de olmadıklarını bilelim.
Hayır, Galatasaray'ın biraz önce yarım kaldı. O sırada grafik geldi. Şimdi Levent Mercan'ı kadroya yazdırabildi Fenerbahçe. O bir kontenjanı kullandı. Cenk Tosun'u
Cenk Tosun ameliyatı, fıtık ameliyatı olduğu için yapabiliyor onu.
çıkardı.
Hayır, Yunus'un sebebiyle belki Galatasaray da yapabilir miydi? Kazımcan'ı alırdı filan mesela. Keşke öyle bir şey.
Yani çok şeyi de değiştirir miydi Kazımcan?
Demek ki olmuyor yani.
Onu
Çıkarttırdı belki bir daha koyamıyorsun filan, öyle bir durum da olabilir.
Valla burada şimdi sezon başına dönüyorum. İzleyicilerimizden de öyle sorular geliyor. Okan Hoca'nın yani bu kadro bana yeter. Daha çok fazla kalabalık olunca bu kadroyu yönetemem. Yeterince sayısal olarak çoğunluğumuz var sözleri aklıma geliyor. Abi yetmiyor işte Murat. Yani geçen seneden de tecrübe etmemiş mesela Galatasaray. İşte AZ Alkmaar maçını o yüzden getiriyorum.
örnek verdi.
Ve AZ Alkmaar maçı da Murat geçen sene yine bu zamanlar. Yine bu zamanlar yani. Bu zamanlar çünkü futbol kulüplerinin en zorlandığı zamanlar.
Yani en kritik viraj burası.
Buralar çok sıkıntılı.
Katılıyorum.
Yani senin geniş kadro, çünkü Mayıs'tan sonra, Nisan'dan sonra sen zaten tekrar sezon başındaki gibi sakatlıklarını iyileşiyor. Geniş kadroyla oynamaya başlıyorsun. Zaten o zaman dar rotasyona dönüyorsun haftada bir maç oynadığın için. O zaman sakatlık olsa da bir tane iki tane oluyor. Onun yerini ikame ediyorsun bu kadro sayısında. Ama sen Kasım'ın sonu, Aralık başı, Aralığın ortası, Aralığın sonu bu virajı dönerken yakalanıyorsan böyle AZ Alkmaar
Bu virajı dönerken.
Ben abi konuyu değiştir.
gibi oluyor.